Merhaba 3A sınıfı. Bugün sizlerle birlikte Tüm Dersler Soru Bankası'ndan sayfa 211'i yapacağız. Sıvı ölçme testimiz test 33. Birinci soruyla başlıyorum. Bir bardak süt içtim cümlesindeki sütün miktarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 1 metreden azdır diyor. Metre ile ben uzunluğu ölçüyorum. 1 kilogramdan azdır diyor. Kilogramla ben ağırlığı ölçüyorum. Yani katılarak. 1 litreden azdır. Evet, litre ile ben sıvıyı ölçüyorum. Süt de bir sıvıdır. Cevabım B. İkinci soruya baktığımda 5 litrelik bir zeytinyağı tenekesindeki yağı yarım litrelik şişelere koymak istiyoruz. Kaç şişeye ihtiyacımız vardır? Normalde 1 litrelik 5 tane şişeye ihtiyacımız var olurdu. Ama yarım dediği için ben bu şişeleri ikiye bölerek yapacağım. Yani 5'i 2 ile çarpacağım. 5 kere 2'den 10 tane şişeye ihtiyacım vardır diyorum. Üçüncü soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. 3 litre 6 yarım litreye eşittir. Evet, 3 kere 2'den 6 yarım litredir. 8 çeyrek litre 2 litredir. 8 bölü 4'ten bakıyorum. Evet, 2 litre. B de doğru. C şıkkında 6 yarım litre 4 litredir. 6'yı yarımdan bütüne çevirirken 2'ye böleceğim. 6 bölü 2'den 3 litre olmalıydı. Cevabım C. Dördüncü soruya baktığımda şişedeki sütün litresi 450 kuruştur. 20 litre alındığında kaç TL ödenir diyor. 450 kuruşmuş bu süt. 20 litre alınırsa 450 ile 20'yi çarpacağım. 0, 2 kere 0, 0, 2 kere 5, 10 elde var. 1, 2 kere 4, 8, 1 de elde 9. Toplarsam eğer 9000 kuruş. Kuruştan TL'ye çevirirken 2 tane sıfırı siliyordum. Yani 90 TL diyorum.
Beşinci soruya baktığımda bir tepsi baklava için 4 litre şerbet hazırlanıyor. 15 tepsi baklava için gerekli şerbet miktarı kaç litredir? 1'e 4 oranı var. Yine 15 tepsi dediği için 1'in 15 katı. Burada da 4'ün 15 katını bulacağım. 15'i 4 ile çarparsam eğer 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 1 4, 2 daha 6, 60 litredir diyorum. 6. soruya geçtiğimde bir bidonda 25 litre, diğer bidonda ise 32 litre zeytinyağı vardır. Her iki bidondaki yağ litresi 16 TL'den satılırsa kaç TL eder diyor. Toplam yağların litresini toplayacağım. 25 ile 32. Toplarsam eğer 5 2 daha 7, 3 2 daha 5, 57 litre yağ var. 16 TL'den satılıyormuş. 1 litresi 16 TL ise 57 litresi kaç TL'dir? 6 kere 7 42. Elde var 4. 6 kere 5 30. 4 daha 34. 1 kere 7 7, 1 kere 5 5. Toplarsam eğer 2, 7 4 daha 11, 5 3 daha 8, 912 TL olarak buluyorum. Buraya geldim. 7. soru. Bir düğün daveti için hazırlanan 45 litre limonata yukarıdaki kaplara doldurularak taşınıyor. Kalan limonata yarım litrelik şişelere konulursa kaç şişe gerekir? Şimdi 45 litre limonatam var. Önce 19 litrelik bir damacanaya konuluyor. 45'ten 19'u çıkartacağım. 15'ten 9 çıkarsa 4, 3'ten 1 çıkarsa 2, 24 litre kalıyor. Yine 17 litrelik kovaya da koydum. Çıkartırsam 7 litre de buradan kalıyor. Ve 5 litrelik bir şişem var. 7'den 5 çıkarsa 2 litre de buradan kalıyor. Kalan 2 litre. Yarım litrelik şişelere konulursa diyor. Yarım dediği için de 2 2 ile çarpıyorum. 4 tane şişe gerekir diyorum. 8. soruya baktığımda bir bidondaki su 1/2 litrelik bir kapla 32 defa boşaltılıyor. Bu bidonda kaç litre su vardır? 1/2 litrelik dediği şey yarım litredir.
Yarım dediği zaman ben 2'ye böleceğim. 32 defa dediği için normalde kaç litre varmış onu bulmam lazım. 32 bölü 2'den 3'ün içinde 2 bir kere var. Çıkardım. 12'nin içinde 2 6 kere var. 6 kere 2 12. Çıkardım. 16 litre su vardır diyorum. 9. soruda litresi 12 TL olan kolonyayı satıcısı 1 litrelik ve 1/4 litrelik şişelerde satıyor. Her iki şişeden 3'er adet alınırsa kaç TL ödemesi gerekir diyor. Şimdi 1 litrelik bir şişem var. Bir de 1'in 4'te 1'i kadar bir şişem var. Satıcı bu şekilde satıyor. Litresi 12 TL ise 4'te 1'i 12 bölü 4'ten 3 TL'dir. Yani şu ufak 3 TL. Her iki şişeden 3'er adet alınırsa diyor. 3'er adet alındığında 3 TL, 3 TL, yine 12 TL burada, 12 TL de burada. Ne yapacağım? Önce büyük şişelere kaç para ödenmiş onu bulacağım. 12'yi 3 ile çarparsam 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. 36 TL büyük şişelere ödeyeceği para. 3'ü 3 ile çarparım. 9 TL'de çeyrek şişelere, yani 1 bölü 4'lük şişelere ödeyeceği para. 36 ile 9'u toplarsam 45 TL sonucunu bulurum. 10. soruya baktığımda bir benzin tankeri 200 litre benzinin 1 bölü 5'ini ilk gün, kalanını da ikinci gün boşaltıyor. Tankerin ikinci gün boşalttığı benzin kaç litredir diyor. 1 bölü 5'lik kısmını benzinin 1 bölü 5'lik kısmını ilk gün, geri kalanını ise ikinci gün boşaltıyor. O zaman 1 bölü 5'lik kısmı bulmak için 200'ü ben 5'e böleceğim. 20'nin içinde 5 4 kere var. Çıkardım. 0'ın içinde 5 0 kere var. 40 TL'lik, 40 litrelik benzini boşalttık. Kalanı soruyor bana. 20'den 200'den 40'ı çıkartırsam 160 litreyi bulurum. İkinci gün boşalttığı benzin miktarı.
11. soruya baktığımda 64 tane yarım litrelik suyun 27 litresini kullandık. Geriye kaç litre su kalmıştır? Yarım litrelik dediği için 2'ye böleceğim. 64'ü 2'ye böleceğim. Kaç litreden bahsettiğini bulacağım. 6'nın içinde 2, 3 tane var. Yine 4'ün içinde 2, 2 tane var. Çıkardım. 32 litrelik suyun 27 litresini kullandık diyor. 32'den 27'yi çıkartırsam 5 litreyi bana veriyor. Kalan litre. 12. soruya baktığımda yukarıdaki otomobil 100 kilometrede 8 litre benzin tüketiyor. Yaklaşık 550 kilometre olan İstanbul-İzmir arasındaki yolu giden bu otomobilin tükettiği benzin kaç litredir? 550'nin içinde kaç tane 100 var onu bulacağım. Çıkardım. 500 ve kalanı 50. 50 litre bir kenarda dursun. 5'i ben 8'e çarpıyorum. Önce 40 litre tüketmiş ama burada bir de yarım litrem var. 50 litre 100'ün yarısı. O zaman 8'in yarısını bulacağım. 8 bölü 2'den 4 litrede bu 50 litrede tüketmiş. 40 ile 4'ü toplarsam 44 litreyi bana veriyor. 13. soruya baktığımda yukarıdaki şişelerde toplam 48 litre sirke vardır. Büyük şişedeki sirke küçük şişedeki sirke miktarının 2 katıdır. Buna göre büyük şişede kaç litre sirke vardır? Yani şu büyük şişe aslında 2 tane küçük şişe demek. Ben büyük şişeyi siliyorum. Sadece 2 tane küçük şişeyi ekliyorum eşit olsun diye. Aynı türden 3 tane şişe var. Litresini öğrenmek için 48'i 3'e böleceğim. 4'ün içinde 3 bir kere var. 18'in içinde 3 6 kere var. 16 litre buymuş. Bana büyük şişeyi soruyor. Sorunun en başında diyordu ki 2 katıymış küçük şişe, büyük şişe, küçük şişenin 2 katı. 16'yı 2 ile çarpıyorum. Büyük şişeyi bulacağım. 2 kere 6, 12'ye elde var 1, 2 kere 1, 2, 1 daha 3, 32 litre sirke vardır diyorum. 14. soruya baktığımda 8 litrelik bidonda bulunan süt 1/4 litrelik kaplarla başka bir bidona kaç seferde aktarılır diyor. Yani 8 litrelik kabım var. Kaç tane çeyrek var onu bulacağım. Bütünden çeyreğe çevirirken 4 ile çarpıyorum. 8 kere 4, 32 litre oluyor. Yani 32 tane çeyrek litre sonucuna ulaşmış oluyorum. Bugünkü testimiz buraya kadardı. Sizlerle bir sonraki hafta görüşmek üzere.